Çok önemli bir 90 dakikadan 3 puanla ayrıldığımız için mutluyuz. Tabii ki haftalar ilerledikçe maçlar zorlaşıyor. Her rakip kendince güçlü. Biz tabii ki hücum yapmaya çalışan, aynı zamanda takım savunmasını iyi yapan bir takımız. Bugün tabii topun sahip olduğu bölümde belki çok üretken bir oyun oynayamadık. Bu da rakiplerin artık savunmada beşli altılı dizilmeleri, alan savunmasını iyi yapmaları ve bizim de topa sahip olduğumuz bölümü çok oynasak da ilk yarı özellikle üretken bir oyun gol pozisyonu anlamında sağlayamadık. Burada Altınordu'yu da tebrik etmek istiyorum. İyi bir takım savunması yaptılar. İkinci yarı yaptığımız hamlelerle oyunun ritmini kendi lehimize çevirmeyi başardık. Ve işte Alim'in çıktıktan sonra şutla, dönen topla penaltıyla 1-0 öne geçtik. Bu maçlarda tabii ki öne geçmek önemli. 1-0'dan sonra da fark daha da artabilirdi. Kaçırdığımız birçok pozisyon var. 2-0 tabii ki kazandık. Kolay geçmiyor maçlar. Futbol adına zaten hücum yapmaya çalışan bir takımız bu şampiyonluk yolunda. Ancak zaman zaman da skor tabii ki belki koruyor gibi anlaşılıyor ama takım savunması da günümüzde çok değerli ve önemli. Dünya futboluna bakıyoruz. Yani bütün takım da savunmada birlikte oynuyor, hücumda birlikte oynuyor. Biz de bunu iyi yaptığımızın bir göstergesi ki 5 maçtır da kalemizde gol görmüyoruz. Ve iyi bir galibiyet elde ettik. Oyuncularımı kutluyorum. Yani baştan oynayan, sonradan giren ki bu herhalde Mart ayında 5. maçımız. Yoğun bir maç trafiği var. Ama bunları hep kazanarak geçmemiz çok değerli ve önemli. Taraftarımız yine geldi, bizi desteklediler. İyi bir galibiyet. Galibiyetimiz de bizim için çok fedakarlık yapan, özellikle Samsunspor için fedakarlık yapan başkanımız Yüksel Yıldırım'a armağan ediyorum. Çünkü o maddi manevi birçok fedakarlık yapıyor. İşinden yine geldi, maçı seyretti ve döndü. Biz de görüşemedi bile. Samsun için ilk günden verdiğimiz sözü, bunun mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah planladığımız sezon sonunda hedefe ulaşacağız. Bunun için tabii ki hem oyuncular, hem taraftarlarımız, hem yöneticilerimiz, hem biz teknik ekip olarak var gücümüze çalışıyoruz.
Soru sorun.
Hocam son haftalarda Erdem Demir son haftalarda düşen bir oyun var. Bunda rakiplerin sizin formasyonunuzu, oyun sisteminizi ezberlediğini düşünüyor musunuz? Bir de ikinci yarıda dörtlü defansa döndünüz bir ara. Oyun üstünlüğünü aldınız, sonra tekrar 1-0 öne geçtikten sonra tekrar üçlü defansa döndünüz. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi rakipler tabii ki bu anlamda bize altılı savunma kurgusuyla çıkıyorlar. Yani evet, bir takım sıkıntılar zaman zaman oluyor gol atamadığımız için. Bu aslında ilk maçta da Hasan Hoca Malatya'da da böyle oynamıştı. Biz o gün birçok gol kaçırmıştık, atamamıştık. Tabii ki skor aldıktan sonra her şey bizim lehimize geçiyor. Oyun anlamında formasyonda topa sahip olduğumuz bölümde bazen oyun kuruluşlarında dörtlü savunmaya dönüyoruz. Bu zaten her maçta olan bir şey. Bazen üçlü savunma, beşli savunmaya dönebiliyoruz. Ön alan baskısına çıktığımızda işte 3-1-4-2'ye dönüyoruz. Bunların hepsini tabii ki yapmaya çalışıyoruz ama sonuçta herkes de önlemini fazlasıyla almaya çalışıyor. Yani bizi durdurmak, işte bir yerden sonra kanatları kapatmak, merkezi kapatmak ama sonuçta gol bulduktan sonra her şey çözülüyor. Gol bulana kadar. İkinci yarı yaptığımız değişikliklerle zaten oyunu lehimize çevirdik. Her maç zor geçiyor. Bir daha söyleyeceğim. Yani bu lig zor bir lig. İç saha dış saha fark etmiyor. Şu an iyi bir ritim yakaladık. Önemli bir seri yakaladık ve lider durumdayız. Ama rakiplerimiz tabii ki bu anlamda savunma anlamında yine kendi formasyonlarının dışında oynamaya çalışıyor. Ama belli bir noktadan sonra da oyun zaten bizim lehimize dönebiliyor. Evet ya Bolu evet gelmeyecek ya, ben yine döneceğini düşünüyorum o kararın ama neden olduğunu da bilmiyorum. Belki bilmiyorum döner mi dönmez mi ama biz artık bütün şehri kalbimizde hissediyoruz. Onların desteğine gelmeseler bile fazlasıyla hissedeceğiz. Bu yolda hep birlikteyiz. Şehir belki yine ekranlardan seyredecekler, her şeyi yapacaklar. Bu enerjiyi biz hissedip oradan da istediğimiz puanla döneceğiz zaten.
Hocam bir de 17 maç oldu hocam. Ondan 18 oldu.
17 mi oldu?
18.
18.
18. Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dönem 10 puan fark vardı Eyüp'le aramızda biliyorsunuz. Ama her gün umudumuzu kaybetmedik. Bu verdiğimiz sözü yerine getirmek için bu kentin zaten hayalleri var. Onu gerçekleştirmek için buradayız, her zaman söylüyorum. Keyifli. Tabii ki önemli olan bunu sezon sonuna kadar devam ettirmek. Şimdi rakiplerimiz de bizi yenmek için ekstra efor sarf ediyor. Gayet doğal, bahane için söylemiyorum. Ekstra bir hazırlık yapıyorlar. Biz güçlü şampiyon olacaksak her anlamda güçlü oyunu, güçlü mücadele ortaya koymak zorundayız.
Hocam bu galibiyetlerde bu kırmızı kazağın rolü var mı?
Vardır herhalde. Var mıdır? Öyle bir alışkanlık oldu. Ya biraz sıkıntılı ayağı onun. Şimdi biraz ultrason çekilecek. Bayağı bir kötü görünüyor. İnşallah bir şey çıkmayabilir. Yani o darbe aldı orada. Ayrıca ben vefat var. Bugün herhalde 3 tane değerli insanımızı Samsun'da kaybetmişiz. Gazeteciler Derneği gazetecimiz İsmail Başaran, bizim Mustafa Astopal'ın babası Muzaffer Astopal ve yani Samsunspor'un teknik direktörü, eski teknik kalecisi Sayın Yusuf Şimşek. Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Yani üzücü haberler tabii ki. Gönül ister olmasın ama hayat böyle.